Sürgündeki Doğu Türkistan Hükümeti 78. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na ve üye devletlerine Çin'in Uygurlara, Kazaklara, Kırgızlara ve diğer Türk halklarına karşı devam eden soykırımını durdurmak için derhal ve kararlı bir şekilde harekete geçmeleri için acil bir çağrıda bulundu. Çin'in Doğu Türkistan'da devam eden soykırımı tartışmasız çağımızın en acil insani krizidir. Uluslararası toplumun sağır edici sessizliği ve felç edici eylemsizliği sadece Uygurlara ve diğer Türk halklarına ihanet değil, aynı zamanda ortak insan vicdanımızın rahatsız edici bir çöküşüdür ifadeleri kullanıldı. Sürgündeki Doğu Türkistan Hükümeti Başkanı Gulham Yagman tarafından yayınlanan basın açıklamasında 2014'ten bu yana Çin'in Doğu Türkistan'da devam eden soykırımı ve insanlığa karşı suçları 3 milyondan fazla Uygur'un ve diğer Türk halklarının toplama kampları, hapishaneler ve köle çalışma kamplarından oluşan bir takımadada kitlesel olarak hapsedilmesini içerecek şekilde tırmandı ifadeleri kullanıldı. Müslüman Uygur toplumuna sistematik soykırım uygulayan Çin rejimi Lanzhou'daki 800 yıllık tarihi eser Shiguan Camii'ni zorla yıkmaya başladı. İslam'ın Çinlileştirilme politikası kapsamında Lanzhou'daki tarihi Shiguan Camii'nin kendine özgü İslami özelliklerinin tahrip edildiği ve gayrimüslim Çin tapınaklarına benzer bir görünüme değiştirileceği bildirildi. Amerika'nın Sesi'nin dün aktardığı bilgilere göre Shiguan Camii, Çin'le Arap dünyası arasındaki sözde dostluğu simgeleyen ikonik bir cami olmasına rağmen Çin rejiminin cami yıkım çalışmalarını hızlandırdığı öğrenildi. AB Komisyonu Başkanı von der Leyen, Çin'den AB ülkelerine ithal edilen elektrikli otomobillere yönelik sübvansiyon soruşturması başlatıldığını açıkladı. Von der Leyen, Strasbourg'da gerçekleştirilen Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu oturumunda Birliğin Durumu başlıklı bir konuşma yaptı. Çin'in adil olmayan ticaret uygulamalarının geçmişte Avrupa güneş enerjisi sektörünü olumsuz etkilediğini aktaran von der Leyen, Avrupa'da pek çok işletmenin büyük oranda sübvansiyon sağlanan Çinli rakipler nedeniyle işlerini kaybettiğini ifade etti. Geçtiğimiz aylarda Çin Dışişleri Bakanı Qin Gang herhangi bir açıklama yapılmadan ortadan kaybolmuş, Temmuz ayında da görevden alınmıştı. Amerika Birleşik Devletleri Hükümeti Çin Savunma Bakanı Li Shangfu'nun Pekin yönetimi tarafından soruşturulduğunu ve bakanın görevinden alındığına inanıyor. Financial Times'ın Amerikalı yetkililere dayandırdığı haberinin yayınlanmasından kısa süre sonra ABD'nin Japonya Büyükelçisi sosyal medya hesabında Li'nin 3 haftadır görülmediğini veya kendisinden haber alınamadığını söyleyerek bakanın ev hapsinde olabileceği yorumunda bulundu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Türkiye'nin 3. nükleer santrali için Çin'le yürütülen müzakerelerde önemli mesafe alındığını, önümüzdeki aylar içerisinde anlaşmanın sonuçlandırılabileceğini bildirdi. 4 yılı aşkın süre sonra ilk kez Rusya'da bir araya gelen Rusya Devlet Başkanı Putin ile Kuzey Kore lideri Kim'in birbirlerine tüfek hediye ettiği açıklandı. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un dün gerçekleştirilen zirvede Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'i ülkesine davet ettiği, Putin'in de daveti kabul ettiği bildirildi.